Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Harika videoyla yine karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar. Harika bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün meyveli milkshake yapacağız. Peki nasıl? Kendiniz ilk defa yapacaksınız. Nasıl hissediyorsunuz?
Çilekli, muzlu, karpuzlu.
Hızlı, hızlı.
Öyle mi yapacaksınız?
Evet.
Peki harika. Peki başlayalım o zaman milkshake'imize.
Evet.
Alın bakalım. Muzdan mı başlayacaksınız? Hadi bakalım. Güzel güzel doğrayıp doğrayıp atın. Evet, harika. Arkadaşlar Hasan Emir ile Elif Mira çok seviyorlar milkshake'i. Bugün de biz evimizde yapalım dedik. Ben hep yapıyordum ama ilk defa kendileri yapacaklar bugün. Böyle şeylerle uğraşmayı çok seviyorlar mutfakta. Evet. Arkadaşlar bıçakları bu arada annenizin babanızın izni olmadan, kontrolü olmadan kullanmıyorsunuz.
Ben de
Bunlar kesmeyen bıçaklar, yani meyveye özel bıçaklar. O yüzden evet. Harika. Elif Mira biraz büyük büyük atabilirsin. Makine zaten onları bız bız doğrayacak. Tamam. Alabilirsin annem, bir tane daha doğrayabilirsin. Oo, lezzetli mi? Tadı var mıymış? Tabii şimdi sizin elinizde değiyor ya, çok tatlı olmuştur onlar ya. Yeter ama bitirdim muzları ya. Hepsini mi yiyeceksin?
yok. Ama istemiyorum sadece.
Uçlarını mı yedin?
Evet.
Tamam, atabilirsin içine. Evet. Oh.
Bıçaklı olanlar şöyle kaydırıyor.
Tamam. Şimdi isterseniz biraz da çilek atın. Çilekli istemiştiniz değil mi? Muzlu çilekli.
Evet.
Tamam. Sen karpuz mu atacaksın?
Hı hı.
Oh, hepsinin de tadına baktınız ha. Harika. Evet.
Yani.
Bence doğrama. Direkt at.
Evet.
Evet. Ha, sen yiyeceksin, ondan doğradın. Seni seni. Harika. Hadi sen de at anneciğim içine çilekleri. Sen de mi yiyeceksin? Tabii canım, siz böyle yiye yiye karnınız doydu. Bence Elif Mira o çilekleri makine doğrayabilir. Tüm tüm atabilirsin.
Tamam.
Senin için daha kolay. Arkadaşlar çilekleri çilekleri diyorum. Karpuzları dondurduk biraz soğuk olsun diye. Çünkü Alanya çok sıcak. <laughs> Oh, harika. Biraz daha atabilirsin Elif Mira.
Güzel.
Muz atma, yeterli muz. Çok oldu. Çilek at.
Sonra.
Elinden bıçağı bırak anneciğim, daha kolay yaparsın. Harika. Hasan Emir, bence karpuz yeterli. Evet. Harika. Biraz daha çilek at anneciğim.
Tamam.
At bakalım.
Böyle açık çilek yok.
Sen temizleyebilirsin alıp. Evet Hasan Emir, sen de sütünden dök.
Tamam. Tatlı olanları almayacağım. Elif çilek.
Tamam.
Tatlı olanlar
Anneciğim fark etmez. Al bir tanesini temizle. Evet. At. Birkaç tane daha temizle at. Tamam, onu da atınca tamam. Abisi sen de sütü dök. Korkma korkma, dikkatlice. Evet. Harika harika. Harika. Yeterli. Yeterli. Evet. Şimdi kapağı koy. Evet. Hadi bakalım. Evet. Şimdi bir bakalım bakalım olmuş mu? Biraz daha mı bızbızlamamız lazım?
Evet.
Evet. Biraz daha mı yapsak? Evet. Biraz daha yapalım. Biraz daha. Tamam. Harika.
Elime geldi.
Peçeteyle silebilirsin elini. Şimdi sen bana ver anneciğim. Ben sizin bardaklarınıza doldurayım. Tadına bir bakın bakalım nasıl olmuş.
Anne pembe olmasın mı?
Tabii pembe olmuş.
Anne peçetemi alır mısın?
Koyabilirsin, abine ver.
Önce şunu çekeyim. Müzik.
Bence ilk önce bir iç bakalım, tadına bir bak.
Pipetimi de koy.
Nasıl olmuş?
Bayıldım.
Biraz taneli taneli kalmış ama bir bakın bakalım. Abisi sen Elif Mira'ya da ver. Hasan Emir'e. Al bakalım.
Pipetim. Pipetim anne.
Aldı abim, verdi. Şimdi bakalım sizin elinizin lezzeti nasıl olmuş, tadına bir bakın. Kalkabilirsin evet anneciğim.
Nasıl? Beğendiniz mi? Elif Mira tadını çok beğendi sanki. Sen Hasan Emir? Harika. Tamam bakalım. Bir yorumlarınızı alalım. Nasıl olmuş?
Çok iyi.
Vallahi gerçekten. Oh, harika. O zaman biraz arkadaşlarınıza da anlatın bakalım nasıl tadı.
Çok güzel.
Dışarıdan aldıklarımızdan daha güzel mi? Bence arkadaşlar sağlıklı.
Biraz yoğurt gibi olmuş.
Yoğurt gibi, meyveli yoğurda mı benzemiş? Olabilir. Daha yoğun değil mi? Meyveli yoğurt gibi.
Anne birazcık ben şöyle yapayım.
Beğendin mi? <laughs> Evet, anlatın bakalım biraz.
Nasıl?
Beğendiniz mi?
Çok.
Şimdi mesela çileği biraz daha fazla olsaydı daha mı güzel olurdu?
Evet, evet. Evet.
Yoksa böyle daha mı iyi?
İyi. Şöyle.
İyi mi? Harika. Peki arkadaşlarınıza ne söylemek istersiniz? Evde böyle sağlıklı şeyler yapıp içsinler değil mi?
Evet.
Annenizin yanında yapmayın.
Evet, annelerinin yanında yapmalılar. Tek başlarına böyle işler biraz tehlikeli. Evet. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Niye tintine basmaya, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hayır.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, tintine basmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz.